İçmeler Belediyesi'nin MHP'li meclis üyesi Hayrullah Sağlam, belediye ile ilişiği kesilen eski Fen İşleri Müdürü İsmet Köse'nin Fen İşleri bölümünde oturarak önemli belediye evraklarına ulaştığını ileri sürerek tepki gösterdi.
Geç abi, geç, geç, bırak, bırak şimdi.
İddiaya göre Sağlam, İçmeler Belediye binasında İsmet Köse ve İçmeler Belediye Başkanı Zeki Eren'le tartıştı. Tartışmanın ardından birbirlerinden şikayetçi oldular. Sağlam, Marmaris Karakolu'na giderek ifade verdi.
Şimdi kavga dersek yanlış anlaşılır. Kavga değil ama bir tartışma oldu. Belediye içinde yetkisiz insanların çeşitli makamlardaki her türlü evraklara ulaştığını bir vatandaşın birisi telefon edince gittim gördüm. Neden bu makamı işgal ettiğini, niye orada oturduğunu sorduğum zaman da ben burada otururum çünkü başkan beni görevlendirdi dedi. İçmeler Belediyesi kimsenin çiftliği değil, yetkisi olmayan insanların çok önemli bir birim olan fen işlerinde oturması, evraklara ulaşmasının doğru olmadığını düşündüğüm için de o makamda oturmaması gerektiği konusunda uyarıda bulundum. Ama arkadaş ben burayı terk etmiyorum dedi. Bu arada aramızda bir tartışma geçti. Sonradan olaya sonradan gelen belediye başkanı Sayın Zeki Eren de müdahil oldu. Ben görevlendirdim. Benim dediğim insan burada oturur gibi bir şey söyledi. Ben de burasının belediye olduğunu, yetkili olmayan insanların fen işlerinde veya önemli birimlerde evraklara ulaşmasının mümkün olmadığını, bunun da meclis üyesi olarak karşısında duracağımı söyledim. Doğru olan da budur. Belediye içinde yetkisiz insanların çok önemli evraklara ulaşmasının doğru olmadığını düşünüyorum. Bunun için de sonuna kadar bu mücadelenin içinde olacağım.
Sağlam, İsmet Köse'nin belediyede görevi bulunmadığını ileri sürdü.
Sayın İsmet Köse'nin belediye içinde herhangi bir yetkisi yoktur, herhangi bir görevi de yoktur. Ama fen işlerinde bütün dosyalara ulaşmakta ve bununla ilgili çeşitli yaptırımlar yapmakta. Bunun için de bu konuyla ilgili ben onlardan, onlar da benden şikayetçi oldu. Ben ifade vermek için geldim. Bundan sonrasında da bakacağız. İsmet Köse eski fen işlerinde sözleşmeli olarak çalışan bir arkadaşımız. Ama şu an itibariyle, daha doğrusu 6-7 aylık bir dönem önce görevi bitti. Yaştan dolayı gönderildi. Zaten mecliste onu istemediğimize dair önergeler de vermiştim ben bu konuyla ilgili. Yani İsmet Köse'nin şu anda herhangi bir yetkisi yok. Olmadığı için de o makamda oturmasının nedenini Sayın Başkan'a da sordum. Zannediyorum o da basın önünde neden orada oturduğunu açıklayacaktır.
Sağlam, yetkisiz olarak makamı işgal ettiği iddiasıyla İsmet Köse'den, keyfi İsmet Köse'yi görevlendirdiği iddiasıyla İçmeler Belediye Başkanı Zeki Eren'den şikayetçi oldu.
Teşekkür ederim. Hem şikayet hem ifade vermek için geldim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
İçmeler Belediye Başkanı Zeki Eren ise konuyla ilgili henüz bir açıklama yapmadı.